Merhaba arkadaşlar. Bugün yedi bin beş yüzlerde birkaç tane oyuncunun kullandığı bu desteğiyle maç atacağız. Bugün e, deste bakınırken gördüm ve gerçekten benim oynadığım destelere çok fazla benziyor. Hoşuma gitti. Hemen maç yapayım dedim ve hemen yapalım o zaman. <clears throat> Şimdi e, Tomruk'la başlayacağım. Hem destem dönsün hem de binici elime gelsin diye. Aslında ikisi de aynı mantığa çıkıyor. Neyse şuradan bir alev topu yollayalım. Ee, tomruğumuz elimizde yok. Ama sıkıntı değil, onu bir şekilde alırım diye düşünüyorum. Önüne bir şey atarsa yani. Hemen şöyle bir tane silahşörle beraber top kartı. Büyücü odaklan bakayım. Tamam, büyücüyü şu iskeletlerle alalım. Gerek kalmadı gerçi. Silahşör alıyormuş zaten. Tamam, gayet iyi. Şöyle hemen bir tane tekrar binici yollayacağım. Çünkü rakibin çok fazla iksiri yok. Arkasından bir elektro ruh yolluyorum. Desteklesin diye. E, o Valkürü varmış. Evet, Valkürü varmış. Hemen şöyle tekrar bir silahşörle dönelim. Ya deste çok yavaş değil. Çok hızlı da değil. E, ortalama bir deste ama fena değil gördüğünüz gibi. Şöyle bir alev topu atacağım. Çünkü kuleyi kaybedeceğiz. Tamam. Sıkıntı yok. E, <laughs> merak etme dostum. Yani kazanacağım. Rakip muhtemelen yeneceğini düşünüyor. Aynen bakın. Yeneceğini düşünüyor. Fakat bu maçı ben kazanacağım. İzleyin sadece. Şimdi şöyle. Bu arada maçı te- tekrarını yorumlamıyorum yani. Sadece kazanacağımı düşünüyorum. Yüksek, yüksek ihtimalle. O yüzden haberiniz olsun. Şimdi şöyle köşeden dev iskelet bırakalım. Tekrar şuradan topumuzu dikelim. Olur, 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 olur. Hemen şuraya bir iskelet, o devi yok etmek için. Tamam, şuradan bir silahşör de bırakalım. Ee, oraya, oraya almasının bir önemi yok benim için. Hemen bir... Oraya muhtemelen Valkyrie atacak. O yüzden minyonları koydu. Yo, Valkyrie atmıyorsun. Niye minyonları koydun ki oraya? <laughs> Niye öyle bir şey yaptı? Yıldırım attı oraya. Teşekkürler. <laughs> Ha, demek içime doğmuş arkadaşlar. Ama yok, neden kazanacağım eminim biliyor musunuz? Çünkü orada biraz yanlış bir hamle yapmıştım. Ondan öyle bir şey olmuş. Şimdi şuraya bir alev topu yollayacağım. Hazır oraya dev de atmışken. Yalnız ana kuleye nasıl vurmuşuz öyle biz? Ana kuleye bayağı güzel vurmuşuz. E, elinde yıldırımı var. O yüzden şu uzaklara koymak istiyorum bütün her şeyi. O yapma be. Güzel tahmin etti. Güzel bıraktı onu. Ama fark etmez. Rakibimiz şu an birazcık sinir oldu muhtemelen. Çünkü oraya bir sürü gereksiz kart harcadı. Yanlış hamleler yaptı. Şuraya şöyle bir tane daha alev topu atalım.
Binici bir tane daha vursaydın keşke be. Yani rakip nereye... Dur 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 dur. E biz o tarafı da almışız zaten. <laughs> Dostum neden böyle bir şey yap? Ben oyunun sesini çok açmışım ya. Pardon arkadaşlar, yeni fark ettim. Oy dur bakalım. Şimdi bir de bir sonraki maça bakalım. Yani deste dediğim gibi güzel. Ee, bundan önce şeyde maç yaptım. Ee, birebir yani parti modunda maç yaptım. Yani onlarda baktım güzel e, iş yapıyor deste. Şöyle göstereyim. O bayağı da bayağı iş yapmış ya. Bu öncekileri boş verin. <laughs> Yani şu yeni desteğe odaklanın. Ee, iş yapınca dedim bir de kupada deneyelim. Çünkü kupa kasma destem hala bildiğiniz gibi bait'te, bait'i bıraktığımdan beri hala bir kupa destesi bulamadım kendime. Sürekli yapmaya deniyorum. Ya bu deste belki olabilir çünkü e, yedi bin beş yüzlerdeki oyuncular kullanıyor bu desteği. Belli ki iş yapıyor ki oralara kadar çıkmışlar. Şimdi haydut'u nasıl savunabiliriz? Şöyle bir top bırakacağım ama şunu bırakalım, şuna vur. Vur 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 gel. Tamam, çok güzel. En azından onun şeyini almadık. Şarjlanma hasarını almadık. Sesi biraz açabilir sanki. Tamam. Evet, rakibimize Mega Şövalye varmış. Şöyle soldan bir silahşör bırakalım. Eyvah, balon galiba bu. Ee, şöyle bir oduncuyu alalım oradan. Tamam. Ee, fişekçinin şeyi gelmiyor bize. Dur orada. <laughs> Biraz panik panik oldum ama neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Eğer haydutu alırsak muazzam olur derken alamadık. Şimdi haydut şuna vursun. Geri kalan vursa da sıkıntı yok çünkü zaten rakip sağ kulemize vurdu. Ona da biraz olsun vurabilir. Şu an hasar takasında bayağı bir öndeyiz. Ee, bir bak bekleyelim. Yani rakibin destesini görmüş olduk. Bir tek balon var mı onu bilmiyorum ama genelde bu destede balon oluyor arkadaşlar. O yüzden e, silahşörü bu sefer çıkarmayacağım elimden. Top da keza aynı şekilde çıkarmayacağım kartlardan. Bekleyelim. Tamam, geriden onu oynadı. Hala silahşörü çıkarmayacağım elimden. Şimdi ona şöyle bir alev topu atacağım. Çünkü ona başka türlü atacağım bir kart yok. Şöyle gel. Ee, şurada şuna doğru gel. Hemen bir elektro ruh. Onu orada dondurduk. Patla bakayım. Tamam, çok güzel. Tomruk oraya temizleyecektir. Cadı bu arada biniciye hiç bakmadan geri döndü. Sıkıntı yok.
Ee, şimdi sağdan bir gidelim. Sol tarafta on bir can kaldı zaten. Ben slasher'ı hala çıkarmıyorum çünkü soldan bir anda oduncu balon yapabilir arkadaşlar. Hala çünkü atak kartını çıkarmadı rakibimiz. Haydut değildir yani. Sadece haydut atıyor sabahtan beri. Evet, hemen geriden bir Musketeer yani slasher. Hemen şuraya bir tane şu. Buraya şu. Hemen tekrar iskeleti çevirelim. Dev iskeleti. Dev iskelet. Ya bir de bu destede dev iskeletin olması benim için <laughs> rakip uyuz oldu arkadaşlar. Şöyle gel. Tekrar bir slasher bıraktım. Deste müthiş değil mi ya? Deste cidden çok güzel. Well played. Teşekkürler. <laughs> Şöyle ortaya koyalım. Bir tane Hog Rider. Binici. Alright then. Tamam, güzel. Valla deste çok güzel iş yapıyor arkadaşlar. İki maçın ikisini de aldık. Devam edeceğim. Yani eğer ki dediğim gibi deste e, cidden iş yapıyorsa kupa kasma desem direkt bu yapabilirim. Zaten hala hazırda bir destem yok çünkü. Kaç olduk? altı bin yüz çekilirse göreceğim. altı bin yüz on dokuz galiba. altı bin yüz on dokuz aynen. Hemen bir maça daha girelim. Evet, Maxi King diye bir rakibimiz geldi karşımıza. Ee, şimdi hemen koyalım abi. Rakip hemen koyduğu için ben de hemen koydum. iki nokta altı binici olabilir. Bekleyelim, oraya bir buz ruhu atacak mı? iki nokta altı binici mi? Prefire atıyorum. Keşke atmasaydık abi. Neden böyle bir şey yaptım ki bak şimdi bak. Yine ne güzel gidiyordum. Hemen bir şımardım. <laughs> Ama önemli değil. Elbet alacağız diye düşünüyorum. Dur. Tamam, binici yollamaması güzel oldu arkasından. Binici yollasaydı sıkıntıydı çünkü. Bayağı vururdu. Burada bir şey harcamayacağım arkadaşlar. Çünkü çok iksir zararına girdim. Bekliyorum sadece. Yani savunacak kartlarım elimde dursun. Rakip binici atacağı zaman. E, vesaire bir şey atacağı zaman. Yalnız o silahşör yine gitmesi lazım. Vur bir tane de. Ah be, bir tane vursaydı iyiydi. Geriden bir tane silahşör bırakalım. Oraya şöyle bir tomruk atacağım. Alev topu gelebilir bu arada. Aynen öyle. Binici yollayacağım arkadaşlar. Çünkü e, tomruğunu da kullansın. Kullanmışken. Aynen. Şimdi evet, rakibin binicisi de geliyor. Şimdi arkadaşlar bizim dev iskeletle beraber sağlam bir şekilde gitmemiz lazım. Yoksa rakip bizi savunacak yani. Dur bakalım.
Alev topu dönmedi eline. Çevirmedi destesini. Yani şu an çeviriyor. Ana kulesini uyandırmak için beklemiş ama maalesef <laughs> ana kulesini uyandıramadı. O zaman hemen ne var ne yok atalım oraya. Alev topu artı tomruk gelebilir oraya silahşöre. Yanlış yere alev topu attım. Bence yanlış yere attın. Bence yanlış yere attın. Çok güzel. Hemen şöyle bir alev topu atalım biz de. Keşke bir iskelet birazcık daha ilerleseydi daha iyi olacaktı ama güzel. Güzel. Yani alev topu atmasak da olurmuş oraya. Zaten binicin hasarını şey dur bir saniye. Hemen bir iskelet şey <laughs> musketeer şey slasher. O vuracak mı? Yok, vurmayacak. İskeletler, iskeletler oraya tutar. Güzel. Hemen bir tane şey koyuyorum. Keşke İngilizce yapmasaydım ya. Vallahi kafam karıştı. Güzel güzel güzel. Güzel. Hala hasar takısının önündeyiz. Evet, yanlış yaptık abi. Dev iskeleti başlarken hızlı çektim. Biraz yanlış yere konumlandırdım ama sıkıntı değil. Şöyle bir alev topu artı tomruk yapacağım arkadaşlar. Hayır yapma. Yanlış yaptık. Dur sakin oynayacağım. Alırsın abi sen bu maçı. Bak az önce sakin sakin oynadın, kazandın. İki elde de. Yaparsın yani bunu. Çok zor bir şey değil yani. Çok güzel. Alev topunu harcadı. Alev topunu harcadı. Ortaya bir tane daha silahşör koyuyorum. Aslında oraya alev topu daha güzel gidermiş ama. Vurun bakayım. Alın onu. Ah be, silahşör alsaydınız keşke. Ama sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Hemen şuraya bir tane top. Alev topu gelebilir oraya. Tamam, alev topu atamaması bizim için çok iyi bir şey. O zaman biz atalım. Güzel, güzel, güzel. O patlayacak. Oraya hiçbir şey atmayacağım abi. Ama şey geliyor olabilir. Binici geliyor olabilir. Desteği çevirelim. Geliyor mu? Hemen bir Hog Rider. Binici, binici yani. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir tane de to- tomruk atalım. Kuleye ne kadar vursak o kadar kârdır. Çünkü bir dakika kaldı. Geriden bir şeyle başlıyorum. Dev iskeletle. Elime çünkü yeterli kartlar var arkadaşlar. Hemen bir tane silahşör. Aa, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Onu vurmaması lazım abi. Çok güzel, çok güzel. Bir tane daha dev iskelet bırakıyorum. Bir tane daha silahşör bırakıyorum. Artık binici bırakabiliriz. Şuradan şöyle bir alev topu. Bir tomruk. Tomruk umarım fail olmaz. Ya tomruk fail oldu ama aldık mı? Aldık. <laughs> İyi oyundu kardeşim. <laughs> Deste güzel arkadaşlar. Bakın hata yapsam bile kazandım ya. Bir de destedeki kartlar genelde hep benim oynadığım kartlar yani. Dev iskelet, işte binici, silahşör e, kısmen yine oynadığım bir kart. E, top keza çok oynadığım bir kart. Yani bildiğim, sevdiğim kartlar olduğu için kolay bir şekilde alışabiliyorum. Hadi bir maç daha girelim.
Teşekkürler. Bir saniye, kayıt. Kayıtta değil miyim acaba yine ya? Arkadaşlar kayıtta olmayabilirim ama bir dakika göremiyorum. Kayıt yine durdu galiba. Neyse ben anlatmaya devam edeyim. Belki kayıtlıdır. Şu an bir ufak çaplı bir sinir krizi geçiriyorum. Aslında şuraya basarak... Evet arkadaşlar kayıt gitti. Yo burada. Oh, <laughs> içim rahatladı. Sabah da aynısı oldu çünkü. Ama bu seferki gitsin istemezdim. Şimdi e, yine iki nokta altı binici geldi bugün arkadaşlar. Yani sabah attığım videodan da gördüğünüz gibi sürekli iki nokta altı binici veriyor. Ne alaka anlamadım. Yalnız yanlış bir hamle yaptı oraya. O daha da yanlış bir hamle. Oraya hiçbir şey atmayacağım. Zaten silahşör de ölecek. Diğeri de patlayacak. Şöyle dur. Dest iksirimiz dolmasın. Taşmasın. Bir tomruk. E, bir tane binici atalım. Belki oraya bırakır. Oraya temizden alalım sakin sakin. Maçı satmış da olabilir. <laughs> Evet, maçı salmış arkadaşlar. Yani yine tabii güvenemiyorum ben. Bir anda sağdan hızlıca gelebilir. Şöyle tersten silahşörle başlayalım. Ortaya direkt dev iskeleti bırakacağım. Aynen salmış. Bu, bu kadar iksir zararına girmez hiçbir iki nokta altı binici oynayan e, vatandaşlar. <laughs> Hemen biniciyi de yollayalım şuradan. Şöyle bir klandaşımıza hurra atalım. Ay pardon. G G V P. Evet, sonunda uzun zaman sonra kupa kasabildik. Yani deste hakkında yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Ben açıkçası kupa destem... Oy, gelen altına bakın. Ben açıkçası kupa destem yapmak istiyorum bu desteği. En azından bugünkü kararım öyle. Değişmezse eğer. Sizin fikir, fikirleriniz ne? Eğer yazarsanız sevinirim. Deste bu şekilde son kez göstereyim. Şurada da altı bin yüz yetmiş yedi olmuşuz bu arada. Fena bir kupa değil. Evet, gördüğünüz gibi deste cidden güzel güzel iş yapıyor. Bunlar başka deste. Diğer, dur bir saniye. Şuradan itibaren. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane win almış mesela arda arda. Neyse. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.